Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition bölüm yedi, tam yedi denmez ama sekiz gibi ama yedi. Size şu an video normal videolarıma göre yedi ama bana göre şu an sekiz falan. Çünkü e, bir açıklama yapmıştım arkadaşlar. Onu mutlaka izlemelisiniz. İzlemenizi öneririm. Orada bazı şeyler için konuşma yaptım. Bir şeyler söyledim. Ee, ben Minecraft Pocket Edition bölüm yediyi çekerken on tane elmas bulmuştum. Ve onu zaten o videoyu izlediyseniz anlatmamın şu an hiçbir anlamı yok. Ve e, on elmas bulmuştum. Ama o video kullandığım program yüzünden silinmiş. O yüzden o videoyu yükleyememek zorunda kaldım. Yükleyemedim. Kusura bakmayın. Ee, en son ben videodayken, yani işte videodayken ama video şey değilken silindiği zaman şu aşağıda madene gitmiştim. Bir yerler falan bulmuştum. Şurada demir ısıtmıştım. Şöyle. Şurada altın. Şurada hiçbir şey yok. Ve şurada değil. Şurada yedi tane elmas gördüğünüz gibi. Ee, burada bir tane elmas kazma. Obsidyen de kazmıştım ama nerede? Aa, şurada. Evet. Bu bölümde cehenneme gideceğiz. Ee, arkadaşlar bu arada bir video yapacağım. Ee, nasıl bir video olacak? Minecraft ya da herhangi bir oyundan ne istediklerinizi bakacağım videodan önce. Hatta bir kağıda yazarım fazla olursa. Ee, onları bir videoda hepsini yapacağım. Hatta malzemelerini falan toplayacağım şimdi. Şimdi e, cehenneme gideceğiz. Şu dört tanesini bırakalım. Sonra enchant masası, yani özellik masası yapacağız. Falan. Burada şeyimiz var, kitabımız. Şimdi şunları da bir şey yapayım. dört yeterli olur. Şu yok, altı yeterli olacakmış. Yanlış hesaplama. Bu ne? Aa, bunu ya ilk defa gördüm. Ya da görmüşümdür de. Bak, bu ha normal ok, tamam. Şimdi biz bir bunları kütüp yani dur. Kütüphane şey kitaplık, ha kitaplık yapalım. Bakayım. Bookshelf. Türkçesi şu an herhalde kitaplıktı. O hala mı istiyoruz?
Hepsini yapalım. Tamam, güzel. on altı tane oldu. Çok iyi hatta. Ama bayağı da odunumuz azaldı. Neyse, odun da kazarız belki. Da şu baltamızı da alalım. Birazdan şu demirleri falan da alırız. Yanlışlıkla açtım orayı. Şimdi gidelim. Cehennem. Cehenneme gitmek için şey yapalım. Ha, ondan önce yemek almak istiyorum. Şuradan yemeğim azalmış. Aşağıda yok mu? Aşağıda su var. Suyu şu an içmem. Şu an hiç gerek yok. Şunları alalım. Tamam. Şimdi yaratık. Evet. Çok güzel. Mükemmel ya. Çok iyi. Gerçekten mükemmel. Yanlışlıkla oraya obsidyen koymak nedir? Bir de obsidyen. Ben niye obsidyen elimde tutuyorsam? Neyse. Şimdi çıkalım dışarıya. Evet. Birazcık yaratıklardan tırsıyorum. Yani Creeper'dan çok şey oluyorum. Çünkü bir anda geliyor patlatıyor ev falan. Hiç öyle bir şey olmadı tabii. Olmasın da. Bir şeye bakmak istiyorum. Hatırladığınız gibi bu koyun hala burada duruyor. Bunu serbest mi bıraksak ya? Acıdım bak. Ne yapmıştı ki bize? Herhalde videodayken içime falan girmişti. Bu at da at da tesadüfen blokların içine falan geçiyordu. Onları da diğer videolardan izleyebilirsiniz. Diğer bölümlerden. Şimdi nereye kursak? Şuraya kuralım. Dur. Şuraya. Ya da onun sesini çok sevmediğim için önce şurası. Yok ya, dur. Karar veremedim. Nereye kursak ya? Ben şu madeni oraya kuralım. Evet, şurası çok güzel. Tam şurası. Hmm, şuraları kazalım. Dur, yanlış oldu. Burayı kazmayacaktım. Hatta orayı kapatayım. Yoksa ben şey olurum. Böyle orayı kapatmışsam içim huzursuz olur. Evet, şimdi şöyle Ee... <laughs> Böyle olur mu ya? Bu ne ya? Şu tepede biraz daha yer var değil mi? Şurayı da kazayım. O ne ya Allah aşkına, o ne ya? İki tane arttığında fark ettim. Hep fail'lı mı geçecek bu bölüm yani? Şimdi burada zaman kaybı. Of. Hadi. Birazcık uzun sürüyor. Biraz da sayılmaz. Tamam, şimdi oldu ama. Az önce kareydi, şimdi dikdörtgen. Evet. Yaktık. Ve gidiyoruz. İnşallah güzel bir yerde canlanırız yani. Kötü olmaz inşallah. Kim? Şurası sıkıntı olur. Şurada sıkıntı. Aha. Şu dediğim bloklar şunlardı. Şunları kazalım hazır gelmişken. Hem X P de veriyor. Enchant basarız. Büyü yani. Özellik. Tamam. Şunları da kazalım biraz. Lazım olabilir. Sanmam ama. Aa, orada bir tane biraz daha mı var? Evet. Hiç gözümden kaçırmam. Hadi. Ha. Tamam, bu kadarmış zaten. Burada. Sonra az önce gördüğümüz yeri kapatalım be. Şurası. Çökecek onlar, evet. Şu da çöker. Buraları şey yapalım. Cehenneme bildiğiniz gibi. Of, orası tam lava gidiyormuş. O yüzden iyice kapatmalıyız. Aa, onu da almalıyım. Dur. Oradan böyle düşsek çok sıkıntı olur. Ayrıca az önceki ses masa sesiydi. Yanlış anlamayın. Ben buradan düşsem bile kork. Öldüm diye tırsarım. Hatta Ender Pearl'le şuralara ışınlanabiliyoruz. İki tane tam gidiş dönüş. Ayrıca bir şey kırma sesi geliyorsa e, kusura bakmayın. Yani rahatsız oluyorsanız. Annem içeride yemek yapıyor. <clears throat> Şimdi iki tane Ender Pearl'ümüz var. Şu mesela şuraya atarız. Sonra geri döneriz. Geri dönme biletimiz de olur. Bilemedim. Şuraları da toprakla kapatayım. <laughs> Dünyadan getirdiğimiz şey.
Cehennemde kullanıyoruz. Da şuradan bir merdiven de yapabiliriz. Şurası olmaz. Şurası çok tehlikeli. Şurası da olmaz. Tamam, birazcık kapatalım etrafını falan. Şöyle şurayı da şöyle, tamam. Biraz da birazcık kötü <laughs> gözükecek ama artık yapacak bir şey yok şimdilik. Belki ilerleyen bölümlerde orayı da değiştiririz. Şurası da biraz sıkıntı. Mesela düşsek falan. Burada merdiven çekeriz hatta. O neydi lan? O neydi oğlum? Aha. Sesler geliyor. Hatta sizin de duymanız için. Aha. Oğlum yayın var bak. Uzak dur benden. Yapma böyle şeyler. Gast. Allah! Lan! Ne yapıyorsunuz? Lan! Allah aşkına ben kaçıyorum ya. Oğlum kalbime iniyordu. Ah. Derin nefes alayım. Bu şu ana kadar Minecraft'ta en korktuğum şey oldu. Yani bir anda şey olduğu için. Sesi de arttırmıştık. Bir tane şu var hatıra. Onlar cehenneme, ay cehennemden buraya gelmez değil mi? Ay çok korktum. Aniden gelince. Eminim siz de belki korkmuşsunuzdur. Ay vallahi o neydi ya? O nasıl bir sesti? Vallahi öyle korktum ki. Neyse bir oraya daha sonra gideriz. Bir daha güçlü olduğumuzda falan. Orası tehlikeli. Keşke bir tane kitap bırakaydım. Biz tarlamıza gidelim. Tarlaya. Evet, devam ediyoruz. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, şimdi şurada tarlamıza geldim ben o sırada. Şuradaki tüm ekinler büyümüş. Nedenini ben biliyorum çünkü oyuna girmiştim. Ha yok, zaten videoda değildim. Ay videodayken konuşamadım. Zaten dediğim gibi size anlatmıştım videonun başlarında. Diğer videolarda, silinen videolarda işte buralarda madene falan gittiğim için bunlar da büyümüştür.
Hemen toplayalım. Turplar. Evet. Evet, bayağı da bir şeker kamışı birikmiş. Şunları da şöyle hızlıca turpları da ekelim. Tamam. Yeterli. Tamam, güzel. Evet, şunları da koyalım. Şunları da. Bir tane deri ihtiyacım var. Bir tane deriye ihtiyacım var. Şunu da şunlar yemek yerine. Sen tamam. Lapis lazuli. Lapis lazuli. Bu ne ya? Ha? Ha bakın. Ha bu arada arkadaşlar e, ben Minecraft'ın sürümünü değiştirdim. Minecraft eski sürümü yaptım ama eski sürümün bir ilerisi. Şimdi elmaslar gene gidecek. Yaptık. Tamam. Şimdi dokuz tane alalım. üç tane de altı tane de bundan. Hmm, Allah tablet düşüyordu. Tabletten çekiyorum bu arada videoyu. Hiç söylediğimi hatırlamıyorum ama. Belki de söylemişimdir bir videoda. Şu enchantlı hemen güzel gözüküyor. Şimdi. Hı. Gidelim. Dışarı yapalım. Dışarıda her yerde şey ya. Bu yarısı nereden geldi? Şuradan mı? Şimdi. Şimdilik şuraya mı kursak? Şunları da kazalım. Kırılacak kürek kesin. Hı, evet. Yok, kırılmadı. Şurası biraz ayrıntısız durmuş. Tamam. Çakma elimden almak istiyorum. <laughs> Çakma şakası olmaz çünkü.
Şunu da at gitsin ya, ne gerek var. Şuraya ve şu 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 şu. Bakayım şimdi kaç level basabiliyoruz. Şimdiden yirmi iki level oldu. Da şuraya, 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 şuraya ve şuraya. Bir de şuraya koysam. otuz oldu, tamam. Ama şimdi şunu kassak şuraya koyacağım. otuz oluyor mu şu an? Aa, oluyor. Peki. O zaman bir dakika. Bu ağacı değil de şuradan bir ağaç keselim küçük. iki, üç parça. Sizler çevirelim, bir tanesini yapalım. Bunu da şuraya koy. Arda, hatta orada bir tane şey var. Şaka mısın? O zaman yapmak için bunu yapabilirim. Ve kitabımı da yaptım. Bu yanar değil mi? Yanar yanar. İnşallah. Hatta bir şey denemek istiyorum. Şu an bu otuz levelse fazlasına hiç gerek yok. Şunu alsam hala otuz. Peki şunu da alsam otuz, tamam, çok iyi. Biz bu kitaplara büyü basarız. Bakayım hala otuz mu? Evet otuz, tamam. Smite beş. Fire Aspect. Vay. Fire Aspect basabiliriz şu an. Tabii ki olur. Peki elmas kazmaya ne geliyor? Fortune iki. Mükemmel bir özellik. Peki kitaba? Aqua Infinity, Looting, Smite. Kötü. Kazmaya. Silk Touch. Silk Touch. Ama yaya. Yay. Yaya. Flame. Flame değil. Flame. Crack, Silk Touch, Unmaking, Unmaking. Bu Smite. Ne? Neyse. Fortune bir. Ne gerek var baltada? Şimdi eve gidelim. Şuradan yemek yiyeyim. Şimdi gideyim. Video on sekiz dakika olmuş. Bu videoyu çok uzun tutmam herhalde.
Şunları koyalım yerine. Maden sandığı otomatik fırın yaparız ilerleyen bölümlerde. Şimdi ben elmas kılıç yapsam. Bir dakika, elimde niye çakmak tutuyorum ben? Elimde vallahi çakmak tutuyorum. Çocuk oyuncağı gibi. Şunları alayım. Şöyle iki tane daha. Şöyle iki tane daha kitap. Tamam. Şuradan gidelim. Ya tamam. Hava kararmıyor. Tamam. Şimdi şuna ne geliyor? Aa, olmadı bu. Bu olmadı ama. Buna flame geliyor da, ay fire aspect geliyor da. Ona niye gelmiyor ya? Buna da fire aspect. Zaten on dört level gitmiyor. iki level gidiyor. O zaman öyle yapalım. Yeni bir kılıç yapsam peki nasıl oluyor? Ha bu arada ben bir şey yapmak istiyorum. Biliyorum bayağı bir demir alıyorum. Şu diğer demiri tamamlayayım. Tamam, şimdi bayağı alalım şuradan demir. Bitti. O zaman şunu alalım. otuz üç tane. Tamam. Şimdi bir tane senden ve sizler ve bir tane senden. Bunun kaç demir olduğunu biliyorum. otuz bir demir. Şuraya koyalım. Dışarısı gözüküyor bence. Olmadı bu. Ya dışarı niye çıkıyorsun? Bence bunu şuraya koyalım. Şurası. Güzel oldu. Şimdi gördüğünüz gibi buna ne yapabiliyoruz? Bunu sonra diğer bölümlerde gösteririm. Şimdiki işimizi halledelim biz. Buna Fire Aspect geliyorsa bu da demir kılıç. Buna da gelir. Evet. Tahminlerim doğru. Ve iki level gitti gördüğünüz gibi ve Fire Aspect'i bastık. Looting, Smite, Unbreaking. Bu kötü. Daha buna Looting servet oluyor. Yok, şey oluyordu. Hmm, looting'i kalsın.
Şu kazmaya güzel bir şey. F'in Efficiency var. Unbreaking üç mükemmel olur. Kırılmaz falan şey, yeni şeyler basarız. Smite, Unbreaking yok, bu da olmadı. Şimdi enchantlı kılıcımız şurada. Aa, knockback de gelmiş. Yani daha uzağa fırlatıyor hem de yakıyor. Aslında bu güzel bir şey. Hatta bir dakika ya. Ben o koyunu sevdim. Yani bir dakika, nerede o? Ha, şurada bir tane buğday. O koyunu şu anki kaldığı yerden kurtaracağız. Şöyle açalım kapıyı da. Bir şey olmaz zaten, yaratık falan gözükmüyor etrafta. Şunun parıltısını Enderman zannettim. Gel. Seni bu ızdıraptan kurtarıyorum, gel. Gel. Gel bakayım. Sevdim ben seni. Sinirim geçti. Sizler bir şey yazsaydınız bunu onu yapardım. Ama yapmadım. Çünkü bir şey yazmadınız. Gir içeri. Tamam. Besledim seni. Ay. Geç içeri. İçeri geç. Ha tamam, sen burada yerdeki çimenleri yersin. Gezinirsin falan. Şunları koyalım. Şunu koyalım. Şunu başka, şu elmas kılıcı. Şunu bırak, şunu al. Şuradan. Seni bırakayım, seni alayım, seni bırakayım. Seni bırakayım, seni bırakayım. Seni bırakayım. Ve bu videonun da burada sonuna geleyim. Şunu da koyayım ama. Şunu da, şunu da ve şunu da şuraya. Hatta şuraya. <clears throat> Ve bu kadar. Yemeği koydum. Oka gerek yok. Tamam. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki Minecraft Pocket Edition bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.